Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geleneksel okçuluk ile uğraşan arkadaşlarımızın yaylarını kurarken veya sökerken dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü en çok yaylar kurarken ve sökerken kırılmalara sebebiyet veriyor. Bir de yaylarımızı kurmadan önce kullanacağımız ortamda 15-20 dakika süre bekledikten sonra ortam sıcaklığına alışan yayları kurabiliriz. Ve bir de yanlış bilinen bir bilgiyi burada düzeltmek istiyorum. Geleneksel yay üreticisi arkadaşlarımızın, kemangerlerimizin tavsiyesi hakkında söylemek istiyorum. Yaylarımızı bir bez vasıtasıyla ısıtma metodu yanlış. Bunu tavsiye etmiyorlar. Çünkü sürtünme esnasında yapıştırıcının kimyasını biraz da olsa bozacaktır ve zamanla bu yayın kırılmasına sebebiyet verecektir. Şimdi bir de yayımızı nasıl kuracağız onu da göstereceğim. Fakat burada anlatmak istediğim önemli hususlardan bir tanesi, yayımızı kurum esnasında her iki kanadı da aynı eşitlikte güç uygulayarak kurarsak yaylarımızı herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Ve yaylarımızı çok sıcak ortamda, güneş ortamında kullanmayacaksak eğer, güneşe maruz kalmaması için gölgelikte tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü yine çok fazla güneş alan kanatlar, yaylarımız yine yapıştırıcıları özelliklerini zamanla tahriş edecektir ve yayımızın ömrünü kısaltacaktır. Şimdi yayımızı göstereyim kurmasını. Öncelikle kasan kertiği, yani tonç kertiği de diyebiliriz. Buraya bir şu şekilde ayarladıktan sonra şu şekilde iç kısmı dışa doğru bakacak şekilde şuradan diğer kasan başından tutarak ve ayağımızı ileri atıyoruz. Aşağıdaki kasan başını ayağımıza tam şekilde bu şekilde görüldüğü gibi oturttuktan sonra şu şekilde göstereyim. Kabzeyi tam ortalı şekilde buraya yerleştirirsek eğer, ortalı şekilde her iki tarafa da eşit miktarda yük bineceği için yayda kurumunda herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Şimdi Tonç kerteğine nasıl taktığımızı göstereyim. Mümkün oldukça aşağıdaki işlemle yukarıdaki işlemi aynı eşit miktarda yaparsak ve acele etmenize gerek yok. Sakince aşağısının da oturduğuna emin olduktan sonra yavaş yavaş bırakabiliriz ve yayımız kurulmuş vaziyette. Aynı şekilde söküyoruz. Gördüğünüz gibi tam oturuyor. Kabze de tam ortalı şekilde. Şu şekilde baş parmağınızdan da güç alabilirsiniz. Tuncay Keskin yayı, Tunç Ay modeli. Mutlaka videoda görüp de öğrenmek isteyen arkadaşlarımız olacaktır. Ben bu yayı 2019 yılından beri kullanıyorum. 42 librelik bir yay, lamine. Bununla da birkaç atış yapalım. Arkadaşlar şuna da dikkat edelim. Kullandığımız yaya göre ok şaftları ve oklar kullanmamız gerekiyor. Mutlaka ok üreticisi arkadaşlarımıza bunu belirtmemiz gerekir. Şöyle diyebiliriz. Ben 42 librelik bir yay kullanıyorum. Ona göre ok şaftları istiyorum. Şuna da dikkat etmelerini rica edin. Oklarımızın gramajları maksimum 2 gram farklılık, 3 gram farklılıklarla göndermelerini rica edin. Çünkü sonuçta bir ahşap ürünü tamamen aynı ağırlıkta tutturamayabilirler. Ama temrini ve tüylerini taktıktan sonra, okumuz bittikten sonra bunların mesela 50 tane okumuz var. 12 tane ok takım yapacağız. Takım yaparken de gramajlarını ölçerek güzel bir takım yapabilirsiniz. Bunun amacı aslında bunlar da önemli. 70 metre bir mesafedeki bir hedefe atış yaparken 1 gram bile çok büyük bir farklılıklar gösterebiliyor hedefe gidişinde. Bir iki atış yapalım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.